Bugün su altındaki ormanlardan ben bahsederek yayınımıza başlamak istiyorum inşallah. Kelpler. Kelpler biliyorsunuz görünüşleri bakımından özellikle çok fazla, çok hızlı büyüyüp çok fazla koloni haline geliştikleri için sualtı ormanları olarak nitelendiriliyorlar. Şimdi Kaliforniya sahillerinde özellikle dünyanın en büyük kelpleri yaşıyor. Burada gerçek anlamda sualtı ormanları var. Bunlar o kadar çok büyüyebiliyorlar ki 60 metre mesela olabiliyor bir kelpin boyu. 60 metre düşün yani bir apartmanla karşılaştırabilirsiniz maşallah.
Maşallah. Çok fazla, evet.
Bunlar özellikle yaz aylarında yani fotosentez yaparak beslenen canlılar oldukları için kelpler özellikle yaz aylarında ve ışığın kendilerine direkt gelebildiği açık günlerde günde 30 ile 60 santim arasında büyüyebiliyorlar. Şimdi günde 60 santim büyümesi, günde 30 santim büyümesi bir bitkinin çok çok olağan dışı bir şey yani maşallah.
Tabii ki maşallah.
Ve bunun yanında kelplerin mesela bizim bildiğimiz anlamda kökleri yok aslında. Şimdi bizim bildiğimiz anlamda damar dokuları, bizim bildiğimiz anlamda yaprakları da yok. Birbirine geçmiş şekilde büyüyen canlılar kelpler. Özellikle şu anda size göstereceğim resimler Macrocystis pyrifera isimli verilen dünyanın en büyük kelpine ait. Şimdi bunu bir şema üzerinde ilk önce bölümlerini anlatıp daha sonra resimlerini göstererek devam edebiliriz inşallah.
Tamam. İnşallah.
Şimdi burada blade denilen bölüm fotosentez için güneş enerjisini kullanan yaprak benzeri uzantı.
İnşallah.
Stripe yazan da yani sap kısmı kök benzeri bir yapı ama normal kökten biraz daha farklı tabii. O kadar destekleyici bir özelliği yok. Float da kelplerin su altında dik bir şekilde durmalarını sağlayan tohuma benzeyen hava yastıkları. Yaprakların hemen altında bulunuyor bu float bölümleri ve tutunma organı yani holdfast'ta kökten farklı olarak bitkinin geri kalanını su ve besini temin etmiyor. Bunun hepsini yapraklarından alıyor kelpler. Bunlar sadece dalga ve gelgitlerin yosunu alıp götürmesini engelliyorlar. Şimdi resimlerimize bakabiliriz isterseniz.
Çok güzel maşallah.
Şimdi kelpler bulundukları ortamda çok fazla canlıya ev sahipliği yapıyorlar. O yüzden kendilerine özgü bir ekosistemleri var kendilerine ait. Ve kelp ormanları da karasal ormanlar gibi az önce söylediğim gibi içinde bulunan hayvan yaşamına göre katman katman ayrılıyorlar. Örneğin en üst katmanında kanopi olarak adlandırılıyor bunun. Çoğu hayvan bu bölümde yaşıyor tabii ki. Birçok deniz kuşunu, balık sürüsünü ve deniz memresini bu katmanda çok yakından görebiliyoruz. Ormanın diğer bölümlerini kullanan hayvanlar da var. Mesela karabataklar avlanmak için buraya dalıyorlar. Susamurları okyanus tabanına doğru yüzerek istiridye arıyorlar kelplerin arasında çoğu zaman. Bunun tabanda tutunduğu yerde deniz kestaneleri ve kırılgan deniz yıldızları bulunuyor çoğu zaman. Bu şu anda gördüğümüz en büyük kelp olan Macrocystis pyrifera ve onun ekstratları, yani ondan elde edilen ekstratlar diş macunu, işte tutkal, mürekkep, mukavva, boya gibi çeşitli mamullerin imalinde kullanılıyor dünyada. Dolayısıyla kelpler çok yönlü, hem ekosisteme sahip hem insanlara da bu şekilde faydaları olabilen canlılar maşallah.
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 Maşallah.